Evet, ben teşekkür ederim. Kıymetli katılımcılar, Sayın İSAR yöneticileri, beni böyle bir çalıştaya davet ettiğiniz için son derece mutluyum. Dinozorlardan kaldık. Şimdi, <laughs> evet, ben doğum öncesi dönemdeki genetik müdahale yöntemlerini anlatacağım ama Sayın Esra Hocam, genetiğin ne olduğu belli olmayan bir şeyin nesine müdahale edeceğiz? Biz ne yapıyoruz ki? Biz suçlu ve masumuz. Olmayan şeyin müdahalesi olmaz. Konuşma bitmiştir. <laughs> Tamam. Ee, şimdi ben e, istediğiniz zaman kesebilirsiniz. Kısa kısa özet olarak e, neler yapıyoruz onları anlatacağım. Ben embriyoloğum, mutfaktan gelen bir kişiyim. Ee, bu işi işte çalıştık. Vereceğim örnekler hep ekstrem olacak. Sayın hocalarımdan özür diliyorum. Ekstrem örneklerde muhakkak ki hatalar olacaktır ama diğer arkadaşların dikkatlerini toparlayabilmeleri ve konunun önemini daha iyi anlayabilmeleri için hep ekstrem örneklerden gideceğim. Ee, bilgisayarla gelmenin avantajı bu. Epigenetik falan laflar çok olunca e, e, ş, hocamla da konuştuk. İki cümle edersen iyi olur dedi. E, malum genetik ne olduğu belli olmasa da biz ne olduğunu bildiğimiz şeyler belirli şifrelenmiş şifre veya bir dizi var. Bu dizi sabit. Ama bu diziyi bir takım kimyasal işlemlerle işlevini, yani fonksiyonunu değiştirebiliyoruz. Yani o genin ifadesini değiştiriyoruz. Çalıştırıp veya çalıştırılmayabiliyor. Buna epigenetik deniyor. Aslında genetiğin bir alt dalı. Bu şeyler ne? Genin ifadesini değiştirebildiğimiz şeyler ne? Hemen hemen her şey. Ekstrem bir örnek, e, e, timsahlarda ve bir takım sürüngenlerde ortamın sıcaklığının değişmesiyle cinsiyeti dahi değişebiliyor. Yani etraftaki olan şeyler genin ifadesini değiştirebiliyor. Tabii epigenetik dediğimiz zaman bunun bir sonraki nesile aktarılması lazım. Ama şunu bilin ki bizim dışarıdan yaptığımız her türlü müdahale veya vücudunuzda olan her şey sizin geninizin ifadesini değiştirebilir. Nasıl mı? Mesela bundan işte otuz yıl önce Thames Nehri'ndeki balıklarda cinsiyet değişimi saptandı. Ya ne oluyor denildiğinde baktılar ki kullanılan doğum kontrol haplarının ve menopoz ilaçlarından gelen östrojenler, hormonlar kadınların idrarıyla kanalizasyona karışıyor. Onlarla da balıklar beslenince cinsiyet değişimi oluyor.
Yeni, son derece yeni bir yayın, iki bin yirmi üç falan olması lazım. Balık kümesinin içinden erkekleri ayırmışlar. Geride kalan balıklarda ortamda erkek olmayınca erkek olmaya başlamışlar. Boşluğu doldurmuş. Yani sosyal şeyler dahi genin ifadesini değiştirebiliyor. İşte buna epigenetik diyoruz. Pekala insanda bu nasıl? Biraz ya hadi hayvanları bırak biz hayvan mıyız diyeceksiniz. Bizim çocuğumuza geçen epigenetik bilgimiz dahi döllenmeyle beraber değişime başlıyor. Çocuğun doğumuna kadar değişiyor. Anne ve babadan gelen epigenetik bilgi dahi, bakın genetik bilginiz aynı gelse dahi değişiyor. Demek ki bizim dışarıda yapacağımız her şey etkiliyor.
Demek ki gen sabit değilmiş hocam.
Biz sizinle tartışamayız. Biz, benim suçum yok zaten. Ben şimdi anlatacağım, sonunda ben masumum. Olmayan şeyin suçu olur mu diyeceğim. Ben ne yapıyorum? Neyin mutfağındayım? Biliyorsunuz tüp bebek. Ne zaman? yetmiş sekizde yapıldı. yetmiş sekizde yapıldı. Fakat arkadaşlar o zaman ben işte doksan üç yılıdır ilk baş, seksen üç yılıdır <laughs> yıllar karıştı. İlk başladığımda dünyada üç merkez vardı başarılı. Şanslı olarak o merkezlerin birisine girip çalışma imkanı buldum. seksen beş yılında gebelik oranımız yüzde beş idi dünyanın en iyi merkezinde. Haftada yirmi vaka yapardık. Bir vaka gebe kalınca göbek atardık. Parti verilirdi Fransa'da. Bu sayı o kadar arttı ki şu anda Batı ülkelerinde doğan yüz çocuğun üç tanesi tüp bebekten doğuyor. Japonya'da bu rakamın yüzde yedi olduğu ifade ediliyor. Geçen ay Japonya'daydım. Birkaç tane merkezi ziyaret ettim. Ya fabrika gibi. Zannedersiniz araba fabrikası öyle çalışıyor. Yüzde yedi. Ne para. Sizler konuşuyorsunuz, biz para sayıyoruz efendim. Bizdeki gerçekler ve şeyler farklı. Bizim bakış açılarımız farklı. Peki bu tüp bebek dediğimiz şey ne? Esas yapılışı kadının yumurta buradan çıkıyor, rahime geliyor, sperm buradan çıkıyor, şurada buluşuyorlar. Bu buluşamıyor diye biz spermle yumurtayı alıp dışarıda yan yana getiriyoruz. Eğer bu spermi şurada gördüğünüz ufacık oynayan şeyler zavallı spermler. Şu kocaman şey hatun her zaman olduğu gibi yatıyor. Hiçbir şey yaptığı yok. Sadece spermler etrafında dolaşıyor.
Bu sperm kendi kendine girmeye çalışıyor. Biz ne yapıyoruz derseniz, şu da oynasa iyi olur. Biz bu spermin bir tanesini alıyoruz, kuyruğunu kırıp yumurtanın içine koyuyoruz. Bizim yaptığımız işlem bu. Gayet basit. Genetik de yok zaten. Ne müdahale ediyoruz ki? Bu dölleniyor, ondan sonra alıp kadının rahmine koyuyoruz. Bir şey yok diyorsunuz. O zaman bunun yeri de yok. Ancak, ya izlemek ister misiniz bilmiyorum. Televizyonda falan bol bol bunlar gösteriliyor. Ancak bunun majör olarak ileri derecede genetik müdahale, yani açık saçık olanını konuşacak olursak, bizim bir takım genetik hastalıklarda, yani aslında infertilite dediğimiz veya sterilite dediğimiz şey doğada yoktur. Sterilite doğanın bir kendini koruma yöntemidir. Yani üreme yeteneği olmayan şeyin çocuğu olmaz, nesli devam etmez. Kendi kendini keser. Fakat biz bunun önüne geçiyoruz. Peki ne yapıyoruz? Hocamın dalı, İhsan hocamın, değerli arkadaşımın, bir takım gen bölgesi olmayan hastalıklarda biz S R Y falan diyoruz. Onu olmayan hastalı-, hastalarda dahi spermi bulup onların çocuğunu yapabiliyoruz. Eğer bu çocuk erkek olursa, yani ne ekersen onu biçersin hesabı, o erkek çocuğun da çocuğu olmayacak. Yani tüp bebekçiler için yeni bir kazanç kapısı oluyor. Kadın doğumcular da kız çocuk doğurtunca elini ovalar. Yeni hasta geldi. Demek ki tüp bebekteki en basit genetik müdahale, genetik olarak çocuğu olmayacak birisini çocuk sahibi etmektir. Peki bunun dışında ben majör konulardan giderek dikkatinizi çekmek istiyorum. Donation mevzu meşhur, defalarca konuşuldu. Çok girmek istemiyorum. Genetik müdahale açısından sperm donation'ın etkisi tartışılabilir ama pek genetik müdahaleye girmez. Ancak oosit donation dediğimiz işlem bir parça farklı. Şu anda dünyanın en yaşlı annesini görüyorsunuz. yetmiş üç yaşında ikiz çocuk annesi olmuş. Ne güzel değil mi? Ama kadın depresyona girmiş. Hemen kocası ölmüş. O çocuğun ne suçu var ya? Babasız anasız büyüyecek. Kadın mutlu. Biz bunu yapıyoruz. Bu bir genetik müdahale mi? Evet. Nasıl genetik müdahale olduğunu göreceksiniz. Türkiye'de yasak. Yasak mı? Al sana. Gazetemizde manşet. altmış dört yaşında yapılıyor. Genetik müdahale mi? Genetik müdahale. Çünkü biraz sonra taşıyıcı annelikte bunu göreceğiz. Buradaki mesele ne? Yumurta kadından alınmıyor, başka bir kadından alınıyor. Ama biz bu işin ticaretiyle uğraşan insanlar bunun, çünkü bir kad-, bir erkeğin spermi elli dolar. Bir kadının yumurtası bin dolar.
Ya bin dolar vermenin kolay yolu ne olabilir? doksanlı yıllarda Roger Gosling denen birisi, bu farenin adı Egbert. Bu farenin özelliği ne biliyor musunuz? İnsana modifiye ediyorum. Bir kız çocuğu beş aylık anne karnında. Yumurtalarındaki yumurtalar hazırdır. Bu yumurtaları alıyorsunuz, kültür laboratuvarında çoğaltıyorsunuz ve bundan çocuk yapıyorsunuz. Yani doğmamış bir çocuğun veya beş aylık, altı aylık ölen bir kız çocuğunun çocuğunu yapabiliyoruz. Bu otuz yıllık bir hikaye. En son geldiğimiz iki yıl önceki yöntem, e, konuşmacılar da bahsedecekti ama bir I P S cell denen yaklaşık iki bin beş miydi hocam Nobel ödülü I P C'nin? E, Induced Pluripotent Stem Cell dediğimiz bir teknik. Yamanaka denen birisi yaptı. Biz de olmaz, yalan söylüyor falan dedik ama adam doğru söylüyormuş. Aynı epigenetik gibi kültür ortamına bir takım faktörler koyduğunuzda o hücre kök hücre haline geliyor. Yani bu nedir? Biraz sonra yine geleceğiz klonlamada. Embriyonel kök hücreye ihtiyaç kalmadı. Bu kök hücreyle yumurta yapmayı başardılar. Belki de yakın gelecekte artık oocyte donation bitecek, kadının kendi hücresinden yumurta yapılabilecek. Belki ama şu günkü durumda bu genetik bir müdahale. Evet, Sayın Kim Kardashian. Bu hanımefendi tabii işte solist falan, vücut falan da bir erkek gözüyle bayağı iyi. Vücudu bozulmasın diye çocuğunu taşıyıcı anneye verdi. Taşıyıcı anne yoluyla çocuk sahibi oldu. Diyebilirsiniz ki bana, Ertan ne olacak ya, bu embriyo oldu, genetiği sağlam. O genetik tuttu taşıyıcı anne. Kadın taşıyıcı. Taşıyıcı ya, taşıyıcının ne suçu var diyebilirsiniz. Ama bu taşıyıcı kamyon taşıyıcısı değil. Bunun bir takım etkileri var. Bu insanlarda yapılan taşıyıcılıktan önce, yıllar yıllar önce bu hayvancılıkta yapıldı. Veterinerler bizden çok çok ileride. Türler arası taşıyıcılık dahi yapıldı. Yani bir eşeğin bir at doğurabildiğini benim rahmetli oldu hocam Louisiana State'ten bu slaytı bana gösterdiğinde bu eşek ne düşünüyor demişti. Zavallı bir eşek bir tay doğuruyor. Hayvancılıkta yapılma nedeni şuydu arkadaşlar. Çok düşük yapan hayvanların nesillerin düşük yapmasın diye, mesela atlar çok koşuyor, çok hareketli, düşük oranı yüksek. Çocukları çok kıymetli, yirmi otuz bin dolar. Bunun çocuğunu düşük yapmayacak hayvan doğursun diye yapıldı. Türler arası taşıyıcı annelik yapıldı. Ama bizde insanların hırsından dolayı bunu ya sahne hayatım bozulmasın, ya vücudum bozulmasın, ya işim engellenmesin diye.
Taşıyıcı annelik yapıldı. Dediğim gibi taşıyıcı annelik son derece masum gibi bir şey değil. Kamyon taşıyıcılığı yapmıyoruz. Çocukla anne arasında bir bariyer var. Bu bariyerden çocuğa ait D N A anneye geçiyor. O da bir şey değil, D N A bir şey değil diyor hocam zaten ne olduğu belli değil. Geçti. Değil mi? Anneden de çocuğa geçiyor. Peki iki çocuk doğurdu kadın, ne olacak? Kadının ilk çocuğuna D N A'sı anneye geçti mi? İkinci çocuğun da D N A'sı, ikinci çocuğa hamile olduğunda ilk çocuğun D N A'sı da ilk çocuğa geçebiliyor. Yani küçük kardeş büyük kardeşin D N A'sını içeriyor. Biz buna mikrokimerizm diyoruz. Çok tıbbi adları kullanmak istemiyorum. Ama bir taşıyıcı anne, geçenlerde kadının birisi ben on tane çocuğa taşıyıcı annelik yaptım artık bırakıyorum diyor. Ulan on çocuğun D N A'sı birbirine karıştı. Bu bir genetik müdahale midir hocam? Sizin ancak bu iş o kadar güzel bir iş ki duygusal olarak bugünkü hesaplara göre, bu geçen haftaki C N N'in e, şeyi, İngiltere hesapladı bir ay önce altı milyar dolar dedi yıllık e, bu işin ticari kapasitesi. Amerika e, yeni hesapladığında on dört milyar dolar gibi dedi. iki bin otuz ikide bunun yüz yirmi dokuz milyar dolara ulaşı, ulaşacak bir ticari şey. İSAR'a teşekkür ederim. Taşıyıcı annelik konusunda bir toplantı yapılmıştı ama lütfen onun da kitabını basın. Bu kadar büyük bir ticari şey ve bu kadar önemli bir olayın maalesef kitabı basılmadı. Ve maalesef Türkiye'de de inanılmaz yapılmakta. Bunun en büyük pazarlarından birisi Kıbrıs biliyorsunuz. Bu da ticari olarak ne kadar büyük bir olay. Genetik bir müdahale olduğu kesin. Peki, lezbiyenler, gayler bunlar çocuk sahibi olabilir mi? Parası varsa neden olmasın? Biz yaparız. Eğer lezbiyen ise iki hanımsa birisinden yumurta alıyoruz, dışarıdan sperm alıyoruz, öbürüne de transfer ediyoruz. Böylece ikisinin de çocuğu oluyor. Değil mi hocam? Öyle görülüyor. Hanımefendi tartışır. Ancak ya bunlar iki erkek çocuk sahibi olmak istiyorsa, işte buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu daha yeni bir aylık falan bir çalışma. İki tane erkeğin veya bir erkeğin biraz önce bahsettiğimiz I P S cell teknolojisi ile hücresini aldınız, primitif germ hücresi haline getirdiniz. I P S cell kullandınız. Önce kök hücre sonra diferansiye ettiniz. Birkaç pasajdan sonra sevgili arkadaşlar Y kromozomunu kaybediyor.
Ve ne oluyor? Bir yumurta yapıyorsunuz. Buradan felsefeci ve şey yapan arkadaşlara bir şey. Hani Adem Havva birçok tartışma şeyinde bu Y kromozomu ne oldu falan deniyordu ya. Y kromozomu kendini kaybediyor ya. iki bin yirmi üç. İki tane spermden yumurta yapabiliyorsunuz. Sonrası tabii ki gayet basit. Yumurtayı yaptıktan sonra.
Hocam, Ertan Hocam, size destek anlamında bir şey aktarayım. Y kromozomu e, periferik kanda, yani damardan alınan kanda yapılan analizlerde ileri yaşlarda hiçbir hastalığa delalet etmeden de kaybolabiliyor. Yani sadece şeylerde, farelerde değil, insanda bile.
Evet. Evet, yani erkekler de hanımlaşıyor demek istiyor hocam. Teşekkür ederim.
Bu, bu yorum felsefecilere ait hocam.
<laughs> Hocam, hocam tabii ben de yaş...
Yani biz biz biyolojik yaklaşıyoruz. <laughs>
<laughs> Sadece dikkat toplamaya çalışıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ee, örnekler ve şeyler, e, ekstrem örneklerde lütfen şey yapmayın yani.
I V G deniyor hocam, değil mi buna? In vitro gametogenesis.
Şimdi terimleri sonra konuşalım isterseniz hocam. Kusur, kusur, kusura bakmayın. Benim de kafam karışıyor. Ne diyecektim diye bazı yerlerde bir şeyler diyecektim falan. Şimdi biraz önce surrogate'deki bu kadar büyük markette, bu kadar büyük hastaya yapılırken biz Türkiye'de mitokondriyal hastalıklarda efendim işte mitokondri anneden geçiyor. Bu mitokondriyi başka bir kadından alıp transfer edersek iki anneli bir babalı çocuk olacak diye tartışıyoruz ama bakın iki bin on beş yılından beri şu anda dünyada doğan çocuk sayısı beşin altı. Tekniğin etkinliği hala soruşturuluyor. Ve teknik etkin olmadığı için artık sayın hocalarım daha çok şey yapacaklar. Yine I P S sellerle mitokondriyal transfer yapılmaya çalışılıyor. Yani dikkatimizi öncelikle gelen büyük taşlara çekmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Yanlış mı bilmiyorum. Peki, gelelim P G D, yani tüp bebeğin yaptığı en son numaralardan e, genetik araştırma, genetik inceleme. Ne yapıyoruz genetik incelemede? Embriyo yaptıktan sonra ya polar body ya blastomer ya trofoektodermden bir parça alıyoruz. Burada bu videoyu geçeyim. Ne kadar zamanım var bilmiyorum ama inşallah vardır. Buradan aldığımız parçayla hocam öğleden sonra bahsedecek. Aklınıza gelen her türlü genetik testi yapabiliyoruz. Bu genetik testlerden bahsedecek ve bu genetik testler sayesinde Oradaki genetik bozuklukları saptayabiliyoruz. Tabii ki epigenetiği bir, bir kısmını hariç tutmak şartıyla ama genomun tüm analizlerini yapabiliyoruz değil mi hocam? Şu anki en sık kullanılan Türkiye'de iki yüz elli dolar bastırdın mı yaklaşık on iki bin gen miydi? Illumina ne kadar bakıyor?
Hocam hatta e, sade gen de değil, whole genom dizileme ile üç milyar baz çiftini de dizilersiniz yani.
Holgi. Evet. O yedi yüz dolar hocam, yedi yüz dolar.
Ama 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 elinizde kitap ne anlama geliyor düşünün yani.
<laughs> Evet, e, yani hocam
Hocam bu arada iki dakika.
eyvah çok kötü. Çok kötü. Buradaki biz P G D'yi kime yapacağımıza karar vermeliyiz. Yani B R C A konusu geçti. Eğer biz Angelina Jolie'nin annesine P G D yapsaydık Angelina Jolie olmayacaktı. Diğer tüm hastalıklar için aynı şekilde Türkiye'de F M F için basit bir ilaçla tedavisi yapılacak hastalık için P G D yapıldı arkadaşlar. Pre-implant genetik diagnoz dediğimiz pre-implant genetik tanı, özür dilerim. Burada gerçekten çok geniş bir şeyimiz var, sorunumuz var. Ee, son tekniklerden CRISPR-Cas var, gen editing olarak geçen, tüp bebekte de kullanılan, biliyorsunuz bundan iki bin on sekizde yanılmıyorsam e, bu e, Jiankui Çin'de yaptı. Etik izin almadan e, genetiği değiştirdi. Tüp bebek yoluyla tedavi ettiğini söyledi, yayınladı. Sonunda beş yüz bin dolara yakın ceza, üç yıl hapis yattı. Yeni çıktı hapisten kendisi. Artık uğraşmayacağım, yapmayacağım dedi ama parayı bastıran bir firmaya geçti bu işle uğraşan. Dolly'yi biliyorsunuz. Dolly e, klonlama aynınızı yapıyor. Genetik olarak aynı ama epigenetik etki farklı. E, tekniklerden çocuk veya interspecies pregnancy gibi düşündüğümüzde şu anda elimizdeki imkanlarla çocuğa bakmak zorlaştı, eve falan götüremiyorsanız iki anneli iki babalı çocuk yapabiliriz. Hiç sorun değil. otuz yılda bunu yapabilme yeteneğine sahibiz. Türkiye'de de yapabiliriz. İki anne iki baba, üç anne üç babalı çocuk yapabiliriz istenmesi halinde. Hatta ve hatta bunu türler arası da yapabiliriz. Yani bir tane hayvan yapıp bunu hem bir annesi koyun, bir annesi keçi, bir babası koyun, bir, bir babası keçi yapabiliriz. Bununla ilgili son slaytlara geldiğimizde, konuyu da bitiriyorum hocam, kusura bakmayın. En son geldiğimiz noktada, yani sorun şu, amaç tedavi, görülen amaç. İkinci amaç para kazanmak. Üçüncü, üçüncü amacımız ne? Bilimsel ilerlemek. Ve bu tekniklerin içinde endüstri son derece girmiş bir şekilde. Ve geldiğimiz son nokta şu, hayvanlarda organ üretimi. Yani klonlama ne için yapıldı? Ancak embriyonel kök hücreden biz kök hücre elde edebiliriz diye. I P S cell teknolojisi çıktı, lüzum kalmadı.
Şimdi gene editing çıktı. Gene editing ki kullanarak ne yap ne yapılıyor? Size kısaca tekniği özetleyeyim. En son noktayı özetleyeyim. Böbrek lazım. Bir tane domuzun embriyosunda böbrek üreten hücreyi knockdown ediyoruz. Ne diyor? Ne? Ne oluyor? Şey, körleştiriyoruz.
Knockout.
Böbreği gelişmiyor. Hayvan gelişiyor ama böbreği gelişmiyor. Ona böbrek ihtiyacı olan insanın böbrek geliştiren kök hücresine, bunu yapabiliyoruz I P S cell'i, transfer ediyoruz. Böylece domuzun insan böbreği yapmasını, yani tüm böbrek oluyor böylece, o böbreği olduğu gibi transfer edeceksiniz. Veya kalbi yapmasını veya pankreasını yapmasını hedefliyoruz. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda son şeylerde fare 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 sıçan çalışmalarında pankreasın çalıştığı görüldü, böbreğin çalıştığı görüldü. İnsanlarla ilgili çalışmaya Japonya izin verdi. Yapılan ilk çalışmalar maalesef bir parça problemler çıkardıysa da devam etmekte. Bu konudaki etik tartışmalarda devam etmekte. Sabrınıza teşekkür ederim.
Evet hocam, ben teşekkür ederim. Ee, yani mikrofon benim önümde madem. Hani hoca milleti de mikrofonu görünce siyasiler gibi konuşmadan edemiyor. Ee, burada e, konuşmayacağım çok ama e, F M F için P G D yapılmış olmasına hakikaten çok üzüldüm. Bugün biz ailevi Akdeniz Ateşi için neredeyse moleküler test önermiyoruz. Önermiyoruz, yapmıyoruz. Yani çok özel durumlar e, dışında. E, bu böyle Dolly ile ilgili gelişmelerden bahsedildi. Ülkemizde İstanbul Üniversitesi şimdi Cerrahpaşa'da e, Veteriner Fakültesi'nde oyalı ve kınalı olmak üzere evet. e, veterinerler bunu e, yaptılar. Yani benzer çalışmayı. E, kadim ve tartışmalı bir soru soracağım ama cevap istemiyorum burada. E, bütün bu anlattıklarınız müdahaleler e, Tanrı rolü oynamak mıdır? Gibi bir e, soruyla herkes düşünsün bence.
Cevap...
Bu sorunun değişik cevapları olabilir. İlahiyatçılar, sosyal bilim, felsefeciler en başta e, olmak üzere <laughs> düşüneceklerdir. Salondan soru genç arkada, ön taraftan yok. Teşekkür ediyorum kıdemli hocalara. Arka taraf, heh, zaten mutlaka gençlerden soru alacağım demiştim. Çok güzel.
E, merhabalar, Doktor Mehmet Alıcı. Teşekkür ederiz güzel sunumunuz için. Benim bir sorum olacak. Biraz belki bilim kurgusal olacak ama anlattıklarınız zihnimi oraya götürdü. Bu Huxley'in Cesur Yeni Dünyası'ndaki gibi bir e, genetik sınıflandırmaya tabi tutulmuş bir bebek üretim merkezi e, yapay yollarla. Yani yakın gelecekte böyle bir şey görüyor muyuz yoksa bilmediğimiz bir yerlerde de yapılıyor mu? E, sizin bir bilginiz var mı? Öğrenmek istedim. Teşekkürler.
Genetik biliminin, daha doğrusu manipülatif embriyolojinin en büyük destekçisi veya ilerlemesine neden olan, olanlardan birisi Hitler'dir efendim.
Evet.
bin dokuz yüz otuz üç reformu dolayısıyla İstanbul Üniversitesi'ne gelen, ben Çapa'da e, doçent oldum doksan yılında ve doçent olduktan sonra Çapa'nın e, deposuna girme yetkisi edindiğimde Almanya'dan gelmiş mikromanipülatörler vardı.
Evet.
İlim hızlı ilerliyor. Nereye gider sualinin cevabını bilmiyoruz ama bir takım kişiler bir takım işlemlerde bulunuyor. Bulunduklarını biliyoruz. Bunların bir kısmı yalan, bir kısmı doğru. Ama e, bu işte bir takım kurumların ciddi olarak görev alıp sınırlandırması lazım. Yani mitokondriyal transfer İngiltere'de izin verildi. Bakın ben İngiliz ekolüyüm. İngiltere'de uzun yıllar çalıştım. Üstelik doktor olarak çalıştım. Mitokondriyal transfer yapmak için şu anda İngiltere'deki yapılan kişi sayısı on gün önce açıklandı, beşin altında. Her hasta için özel tek tek izin almanız gerekiyor. Bu kadar sıkı bir denetim var. Helen Picton in vitro matürasyon, in vitro oogenez için iki bin on altıda izin aldı. Şu ana kadar yapmış olduğu deney sayısı yirminin altında. Siz eğer bunları belirli kurallara bağlamazsanız, bunları da denetlemezseniz endüstri sizi her yol itebilir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben arkadaşımız